Yani katil birisini öldürürken canlı yayın yapıyor. Dolayısıyla ölüm anını katilinin gözünden görerek ölen bir karakter var mesela. Böyle uçlara da taşıyor. Böyle şeyler yapmayı çok seviyor siberpunk. Yani havalı olmayı çok seviyor. Biraz böyle iddialı şeyler yapmayı çok seviyor. Ve bu aynı zamanda çok gördüğümüz bir tema. Belki robotlardan çok daha fazla gördüğümüz bir tema Cyberpunk'ta. Wim Wenders'in Until the End of the World'ünde yine aynı teknolojiyi keşfeden bir bilim adamının hikayesi. Dünyaya bir meteor çarpmak üzere apokaliptik bir hikaye. Biraz daha tabii bir Wim Wenders filmi olduğu için ana akım siberpunk filmlerinden farklı ve daha melankolik, daha olay örgüsü ağırlıklı olmayan ama gene o teknoloji ve geçmişteki anılara o kayıtlar yoluyla saplanıp kalan bir karakterin hikayesini anlatıyor. Brainstorming var. Gene aynı teknolojiyi keşfeden bir bilim adamının hikayesi. İki bilim insanının hikayesi, bir bilim kadını ve bilim adamı. Ve bunu keşfediyorlar ve daha sonra gene oradaki bilim kadını ölüyor, kendi ölümünü kaydediyor mesela. Dolayısıyla bu çok gördüğümüz bir tema Cyberpunk'ta. Yani sayısız filmde gördüğümüz ve robotlardan aslında çok daha fazla gördüğümüz bir şey. Yani anının kaydedilmesi, algısal, duyusal algının kaydedilebilmesi ve sanal gerçeklik yoluyla yeniden yaşanabilmesi. İşte bu da aslında yine insan nedir tanımına verilen, yani bizi makinalardan ne ayıracak? Yani bizden daha akıllılar. Duyguların algoritması çıkabiliyorsa, onlar da hissedebiliyorsa, bir şeyi öldürdüklerinde vicdani sorumluluk hissediyorsa, insan gibi görünüyorlar. Yani ne olacak? Yani nasıl ayıracağız? Biz nasıl onlardan aslında üstünlüğümüzü koruyabileceğiz sorusuna otantik hafıza cevabını veren bir türün kendi içerisinde de hafızanın otantikliğini de yok edecek bir teknolojinin üretilmesine dair bir sürü film ve bunu düşünen, bunu tartışan, buna dair endişe uyandıran film göstermesi de ilginç. Ve bütün bu filmlerin şöyle bir ortak noktası var. Gerek Strange Days'te, filmlerin Türkçe çeviri isimlerini galiba bilmiyorum. Tuhaf Günler olabilir, belki öyle mi? Tuhaf Günler, Wim Wenders'in Until the End of the Days, Dünyanın Sonuna Kadar olabilir. Brainstorming, Türkçe bir isim olduğunu
Beyin
Veya
sanmıyorum.
fırtınaları.
galiba burası.
Ha?
Beyin fırtınası.
Beyin Fırtınası, evet. Galiba gerçekten de Beyin Fırtınası. Bütün bu filmlerde de Şeye dönüşür.
Ajanslar çok
Yani bu kayıtlar bir çeşit böyle düşkünlük, bağımlılık, yani karakteri tamamıyla kendi gerçekliğinden koparan, artık sadece o kaydı defalarca izleyerek bir çeşit bağımlılık haline gelen ve aynı zamanda ahlaki bir çöküntüye de karakter. Yani her tür bağımlılığın yol açtığı bir ahlaki çöküntü içerisindeki karakterlerdir. Bu karakterlerden en ilginçlerinden biri belki de Johnny Mnemonic. Johnny Mnemonic özel bir film. Çünkü senaryo yazarı William Gibson. Yani aslında sinemadan da önce siberpunk türünün ilk romanı olarak kabul edilen Neuromancer kitabının yazarı olan William Gibson'ın yazdığı tek senaryo siberpunk türü içerisinde. Bir böyle bir özelliği var. Bir de şöyle bir özelliği var. İlk defa siber uzay denilen, yani cyberspace'in bir temsilinin gördüğümüz ilk film. Ben vakit planlaması konusunda çok iyi değilim. Kaça kadar devam edeceğiz? Bir saat oldu şu anda. Bir saatimiz daha var. Tamam. O zaman ben size hani biraz siber uzaydan da bahsetmek için, sanal gerçeklikten de bahsedebilmek için Johnny Mnemonic'ten de bir parça göstermek istiyorum. Çok kısa bir parça göstereceğim. Ama ondan önce biraz hikayeyi anlatmak istiyorum size. Johnny bir data kuryesi ve bir data kuryesi ne yapar? Bir data kuryesi data taşıyor aslında. Beyninde taşıyor. Beyninde bir çip var. O çipe data yerleştiriliyor ve o bir yerden bir yere bunu taşıyor. Yani mafya için taşıyor. Diyelim ki işte hükümetler için taşıyor vesaire. Fakat Johnny beynindeki bu proteze yer açmak için, protez hafızaya yer açmak için çocukluk anılarını sildirmek zorunda kalmış. Bunun sonucunda da filmin başından itibaren Johnny'yi bir karakter olarak görüyoruz. Katı, duygusallıktan yoksun, bencil, etrafındaki herkes, hiç kimseye değer vermeyen, yalnız, işte sadece iyi böyle bir meşhur sahnesi vardır filmin. I want room service falan diye bağırıyor böyle. Oda servisi istiyorum falan. Hayatta gerçekten istediği tek şey oda servisi, şampanya ve pahalı fahişelermiş görünen bir karakter çizilir. Ve giderek de aslında bir mutsuzluk içerisindedir. Duygusal bir yoksulluk içerisindedir. Johnny'yi çok kötü görürüz ve bir noktada kendi çocukluk anılarını tekrar geri kazanmak ister. Bir şey yaptırmak ister, onartmak ister. Bunun için olması gereken bir operasyon vardır ve çok pahalıdır ve bunun için normalde beyninde taşımaması gerekeceği kadar yüksek miktarda Gigabyte'lı, tabii gigabyte'dan bahsediyorum, mesela terabayt'tan falan bahsetmiyoruz tabii.
O zaman yok. <laughs> 95'te.
Gigabyte. <laughs> Ya mesela 2 terabaytlık hard diskim şurada falan ama insan beyni o bir şey gigabyte taşıyabiliyor o zaman. Gigabyte'da bir bilgi vardır zihninde ve bunu o öldürecektir. Kısa zamanda çıkarması gerekir ve öğrenir ki aslında bu bilgi o an bütün toplumu saran çok önemli salgın bir hastalığın tedavisinin yer altına çekilmiş doktorlar tarafından üretilmiş formülü. Yer altına çekilmiş durumdalar çünkü aslında o dünyanın, bir de buna hiç gelmedik, yani punk kısmına henüz gelmedik çünkü, ama siberpunk filmlerinin belirleyici bir özelliği daha vardır. Devletler ortadan kalkmıştır. Yani devlet diye bir kavramla karşılaşmayız. Devlet ve devletin kurumlarıyla karşılaşmayız. Artık tamamıyla kapitalizm bütün toplumsallığı devralmıştır ve dünya çok uluslu şirketler tarafından yönetilir. Blade Runner'da bu Tyrell Corporation mesela. Yani Tyrell Corporation'ın bütün dünyayı yönettiğini görmüyoruz ama başka bir şey de görmüyoruz. Yani Tyrell Corporation diye bir yer var. En büyük o piramit var falan. Firavun gibi. İşte Tyrell diye bir bilim adamı var. Replikan üretiyor. Ve bunu bilebiliyoruz. O dünyayla ilgili başka da bir şey bilmiyoruz. Yani polis polise benzemiyor zaten. Başka hani toplumsallık adına devletin kurumu organı adına görebileceğimiz bir şey yok. Dolayısıyla bir çok uluslu şirketin dünya hakim olduğu bir dünyayı görüyoruz. Yani şu piramitlerin aslında bütün şehre hakimiyetinin de gösterdiği. Johnny Mnemonic de böyle. Johnny Mnemonic'te de bütün dünyaya hakim olan böyle bir ilaç firması var. Ve tam da bu bahsettiğimiz salgın hastalık için ilaç üretiyor. Dolayısıyla da bu ilacın şeyinin çıkmasını istemiyor. Bir tedavisinin bulunmasını istemiyor. Çünkü o semptom giderici ilaçlarını satmaya devam ediyor. Ve Yakuza'yı tutuyor Johnny'yi öldürmesi için ve bu formülün kaybolabilmesi için. Ve Johnny Yakuza'dan kaçarken, hemen bir parantez açalım. Bu arada Yakuza'lar, yani Japon mafyası da siberpunk türünün alameti fahrikalarından biri. Bunun gene 80'lere baktığımızda tam da Soğuk Savaş'tan çıkmış, yani Soğuk Savaş paranoyasından çıkmış Amerika'nın kendisine yeni bir üretmiş olduğu Japonya paranoyası var. Çünkü teknolojik olarak inanılmaz öndeler. Bir teknolojik deve dönüşmekte Japonya ve bunun da Amerika'da, Amerikan toplumunda pompalanan bir paranoyası var. O yüzden siberpunk filmlerindeki kötü insanlar hep Japon. Japon mafyası, yakuzalar, Japon dövüş sanatları, Japon yemekleri, İşte kentlerde hani Japonca, yani o şey bile burada şeydeki
Çin daha çok. Hong Kong galiba Blade Runner'daki o arketip alınan ama sonuçta Uzak Doğu'ya 70'lerde Amerikalıların çok ciddi bir şeyi var, altyapısı var.
evet.
Bir de Yakuza'nın filmleri de var. Yaygın bir kültür öğesi olarak. William Gibson'da işte K-Geek keza onlar bayağı seviyorlar. Yani gece karanlık ve ıslak yağmurlu bir gelecek dediğinizde, karanlık dediğinizde Japonya ve Çin'i görüyorsunuz. Zaten John Önemli koruyucu da samuray oluyor.
Aslında bu karanlığın, ıslahın ve gecenin devralındığı başka bir şey de var. Yani siberpunk'tan konuşurken ve tanımlarken hep bizi başka yerlere götürecek. Yani çünkü kendisi bir kere postmodern bir tür olarak zaten çok eklektik bir yapıya sahip. Ve hafızayla uğraşan bir tür olarak da sürekli aslında bizi hafızamızdaki başka yerlere gönderen bir şey. Yani Japonya'nın 80'lerde başlayarak teknolojik bir deve dönüşmesi ve bunun toplumsal bir anksiyete kaynağı olması bir yerde. Bir yerde de bu karanlığın ve ıslahın devralındığı bir film noir türü var. Yani film noir türüne bakacak olursak aslında kökenlerine, yani film noir nereden geliyor? Film noir aslında İkinci Dünya Savaşı sonrası savaştan dönüp döndükleri toplumsallık içerisinde artık kendilerine yer bulamayan, işlerinin güçlerinin, sokağın, toplumsal yaşamın kadınlar tarafından biraz da ele geçirilmiş olmasından dolayı duyulan endişelerle üretilmiş bir ölümcül kadın, bir femme fatale paranoyası üzerine biraz kurulu bir tür aslında diye açıklanıyor. Yani aynı zamanda da aslında westernlerin kentlere taşınmış hali. Yani oradaki cowboy, frontier olan, yani sınırlara giden, henüz medeniyetin gitmediği, henüz devletin yasasının gitmediği, henüz tam olarak baskının, toplumsallığın gidip de kurgulamadığı o marjlarda yaşayan ve o marjlarda kendi yasasını koyan kovboy aslında 1940'ların 50'lerin filmlerinde dedektiflere dönüşüyor. Yani kovboy aslında kentli, dedektif aslında kentli bir kovboy. Bu sefer de o vahşi batı sınırları şehrin karanlık ara sokaklarına dönüşüyor. Anti kahramanlar, yani kendi yasalarıyla yaşayan iyi kahramanlar bunlar. Siberpunk'taki kahramanlar da, yani siberpunk kahramanlar da aslında böyle öncü kahramanlar, frontier'lar, yani sınırlarda yaşıyorlar. Weiner'ın ne dediğini hatırlayalım. Weiner nasıl olmasını istiyor sibernetiklerin? Pusulasız bir şekilde, haritasız bir şekilde denizlere açılan, teknolojik olarak yeterli, bilgili, teknelerini o kadar iyi kullanan, yani kendilerine konsol kovboy diyor siberpunklar. Çünkü konsollarını, yani klavyelerini öyle bir kullanıyorlar ki kovboy silahını nasıl kullanıyorsa o Klavyesini öyle kullanıyor. Dolayısıyla cowboy zaten siberpunk türü içerisinde siberpunkların kendini tanımlaya geldiği bir şey. Bir yandan da işte o kentli kovboyların tanıdığımız bir önceki tür olan film noir'ın bütün ikonografisini de kendi dünyasına taşıyan bir yapısı var. Yani bu filmde de fark etmişsinizdir. Film noir'ları biraz biliyorsanız o ellerinde dedektif filmlerini en belirgin ikonografik özellikleri gece duvara vuran şeylerden, jalüzilerden duvara vuran çizgi çizgi gölgelerdir ki Blade Runner'da sürekli de biraz gördük bunu.
Gölgeler. Şey var. Yukarıdaki.
Şeyler, pervaneler, permaneler var.
Pervaneler, sigara dumanı.
Rachel zaten bir femme fatale. Yani kıyafetiyle, davranışıyla, sigarasını içişiyle, yani o femme fatale'i gözümüzün önüne getirelim, ağzıyla sigara içen ve o sigara mutlaka dışarıdan gelen bir ışığın hüzmesi içerisinde büyür ve daha da o kadını gizemli ve görünmez bir bulutun arkasına saklar.
Pin-up girl özellikle.
Bunları sürekli kullanıyor siberpunk filmler. Çünkü yani
Rachel biraz Art Deco.
Rachel biraz Art Deco bilmiyorum. Art Deco için fazla köşeli değil mi?
Art Deco ama öyledir.
Art Deco daha böyle organik ve doğanın
Mesela Empire State Art Deco'dur. Art Nouveau ile karıştırıyorsunuz.
Art Deco peki çok sanat tarihi üzerinden şey yapmayacağım ama Art Deco'nun benim hatırlayabildiğim biraz daha feminen, daha doğayla iç içe ve organik formları gibi ben kodlamışım ama hiç iddiacı olmayacağım bu konuda. Çünkü sanat tarihi uzmanlık alanlarımdan biri değil. Ama evet yani gerçekten geçmişten gelip gelen bir şey. Yani bütün zaten dünyaya baktığımız zaman yani hangi dönemdeyiz? Ne zaman burası? Bunu söyleyebilmek çok zor. Yani kostümlere, dekorlara, o şeyin dedektifin ofisini düşünün. Yani ofisin içerisi bir şey gibi. Antikacı dükkanı gibi. Yani böyle bir sürü aslında objeler, farklı farklı dönemlerden gelen. Sinemasal olarak, anlatım olarak kurgulanışında yani bir yandan teknolojik olarak bizi geleceğe götüren ama bir yandan da o geleceği sürekli geçmişin hafızasına çağıran ve yerleştiren sürekli bir hafıza oyunu var filmin içerisinde. Yani ve siberpunk filmler bunu yapmayı çok seviyorlar. Nerede kalmıştım acaba? <laughs> Bütün bunlara dağılmadan önce.
Johnny galiba.
Ha?
Johnny Yine.
Johnny'yi anlatıyordu. Evet, Johnny çok muhteşem bir karakter. Keanu Reeves oynuyor aynı zamanda. Neo olmadan önceki hali. Ve Neo'ya da çok benziyor yani. Burada da aslında bir pre-Neo diyebiliriz. Ve Yakuza'dan kaçmaya başlıyor.
Pardon.
Yo, rica ederiz.